Bana ettiğin nazı, bana et. Hep kurumuş başları, hep kurumuş başları. Kurumuş yaya benzer, kurumuş yaya benzer. O yarimin kaşları, o yarimin kaşları. Haremine yar yar haremi, sen açtın da sinemdeki yaremi. Haremi de yar yar haremi, sen açtın da sinemdeki yaremi. Vay vay vurgu da baba, sohbet efendi.
Aleyküm başarlar.
Aleykümselam misafirler.
Selamünaleyküm yaran ağalar.
Selamünaleyküm paşalarım. Aleykümselam. Cümleden merhaba.
Cümleden merhaba.
Yeni gelen
Gerizler başında bir geldi, oğlan benli bulmuş dengini. Sözüm yar yar, ömrüm ömrüm, zindan zindan, sakalı da yüzde, gelip evime şipşop şipşop. Hüdaver şaşkın kulu, tavırlar yar, yavru yavru. Ömrüm ömrüm, yamanlı ömrüm, kar yağar alçaklara, dökülür saçaklara. Analar kız doğurmuş, sığmıyor kucaklara.
Düşkün eşim, kulağa vurur düşkün eşim. Sen bu şartları ne diye taşırsın?
Ben taşımayayım da kimler taşısın?
Beraber yarınıma taşısın.
Erdal'ı yarın taşıyamaz.
Ya kim taşır?
Resul yarın taşır.
Resul yarın taşır.
Ya kim taşır? Sen taşırsın o zaman.
Ahmet Yarın Robul geldi Robul.
Anlaşıldı. Arabayı şuraya kıyalım. Arabaya. Ben dur bakayım bir çalışıyorum. Bakayım bir bineyim.
Çalış çalış araba gibi.
Çalışmıyor bu ya. Arabada var. Oğlum ya çivini çektin mi? Of!
Ya açık koydun sus sen.
Egzoz gibi.
Usta yağını koydun mu?
Az kaldı dur. Bak bakalım oğlum. Buyurun.
Tamam usta bir marşa bas bakayım bir.
Yavaş
yavaş bas usta.
Arda var oğlum ya arda var. Başına bak, başına.
Nereden buldun başı?
Alt tarafında. Tamam mı?
Bu pick-up, şu pick-up.
O pick-up, bu pick-up, şu pick-up.
O pick-up, bu pick-up, şu pick-up.
O bir kap, bu bir kap, şu bir kap.
O bir kap, şu bir kap, bu bir kap.
Koydum. Çilibikle çildirikli çil güvercin geldi. Çilibikle çildirikli çil güvercin kovaladım. Çilibikle çildirikli çil güvercin tekrar geldi. Onu yedi, bitirdi, gitti, sat.
Ortaya bir tas un koydum. Ee, çilibikli çildirici, çil güverci geldi. Ee, çilibikli çildirici, çil güverciyi kovdum. Çildirici, çildirici güvercin tekrar geldi. Onu yedi, bitirdi.
Sat.
Bunu sat.
Hadi devam et.
Elime dedi de sen diyen diyen kendi bize kimse kaçırmasın arkamızda çok efendi.
Başla.
Babasını gösteririm şuna. Babamı bir göster.
Babam babayı Küçük baban.
Hani küçük babam nerede?
Amin. Gelmiş geçmiş bütün yarenlerimizin ruhları için El Fatiha.
Yani kaşıklar eksik olan var mı? Yok değil mi?
Kaşık eksiği.
Afiyet olsun paşam. Afiyet olsun paşam.
Buraya salam selpak atsana. Selpak at. Selpak at masaya bir sürü.
Afiyet olsun reisim. Afiyet olsun paşam.
Selpak versene de buraya.
Afiyet olsun misafir ağalar. Yarın ağalar. Sağ ol reisim. Ekmek mi? Bitiyor bak, bitiyor çabuk.
Elhamdülillahillezî adamana ve sakana ve cealena minel müslimin. Nimetü celilullah, bereketi halilullah, şefaat ya Resulallah. Annelere bereket, ölmüşlere rahmet ve akıda kalana sıhhat ve selamet. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Misafir ağalar.